Merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone'lar üzerine konuşmak istiyorum. Sohbetimiz iPhone'lar, iPhone telefonlar üzerine olacak. Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra telefonumu değiştirdim. Şöyle anlatayım. Üniversitede iPhone 6 S Plus kullanmaya başladım. Ta 2016 yılında falan filan işte. Ondan sonra bayağı bir uzun süre kullandım ve 2020'den sonra, pandemiden sonra 2021. 2021'in başından şu ana kadar iPhone 6s kullandım. Yani küçük olan telefonu kullandım ki çok memnundum. Gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Buna rağmen telefonumu değiştirdim ve dün iPhone 11 aldım. Telefon güzel fakat şöyle bir sorun var. Maalesef ülkemizde bir tüketim, sadece ülkemizde değil dünyada da bir tüketim çılgınlığı var. Yani ben bunu anlamış değilim. Yani herkes son model telefonu kullanmak zorunda mı? Herkes son model arabaya binmek zorunda mı? Neden böyle bir algı var ülkemizde? Ben halen anlamış değilim. Yani telefona baktığımda gerçekten hani ufak tefek farklılıklar dışında yani ekstra bir şey yok. Gerçekten çok güzel bir telefon. Ama yani ben zaten bu telefonla yapabildiğim çoğu şeyi %80, %70 en az yani ben zaten daha önceki telefonum olan yani bundan önceki 6S'de zaten yapabiliyordum. Hepsini kullanabiliyordum. Yani üstelik yani ben mesela küçük telefonu seviyorum. Bu iPhone 11 hem büyük büyük olduğu için ağır aynı zamanda. Yani çok da ağır değil de hani sonuçta daha öncekine göre ağır ve ekranı büyük olduğu için sonuç olarak ekran ne kadar büyük olursa biliyorsunuz şarj da o kadar çok çabuk gidiyor. Yani önceki telefonum olan 6S yani bütün işimi görüyordu. Çok hem hafifti hem tam o ideal boyuttaydı. Yani çok seviyordum. Ama sırf o kadar baskı oldu ki yani çevremde falan. Tabii hani işim için aldım ben iPhone 11'i ama yani herkes sürekli böyle son model takıntısı olunca herkeste maalesef bize de etki ediyor. Yani Yani kendimizi sanki dış, yani ben şimdi çoğul konuşmayayım da ben kesinlikle böyle hissediyorum. Yani kendimi dışlanmış gibi hissediyorum. <laughs> Yani bir kabileden dışlanmış gibi hissediyorum. Yani halbuki bunlar bana çok zıt şeyler. Yani son model araba, son model telefon, yani her şeyin en pahalısı, en lüksü, bunlar bana çok zıt şeyler. Benim için en önemli olan şeyler e, işe yaramasıdır. Estetiğe yani olması gerektiği kadar önem veririm ki benim estetik anlayışım da farklı herkesinkinden. Ve yani işe yaramaması, iyi çalışması ve yani bunların dışında biraz konfor, bu benim için yeterli. Ama yani iPhone maalesef ısıtıp ısıtıp vatandaşların önüne veriyor. Vatandaşlar da artık birbirlerine nispet mi yapıyorlar, birbirleriyle yarış içindeler mi? Ben halen anlamış değilim. Neden yani bu e, iPhone merakı ya da fark etmez yani herhangi bir marka takıntısı. Ya artık gerçekten bu marka takıntısından kurtulmak gerekiyor. Yani bazen mesela bende de bazı şeylerde olmaya başladı. Mesela iç giyimlerimde marka takıntısı olmaya başladı bende. Markaya dikkat ediyorum. Tamam, yani iç giyim olabilir. Ben buna bir şey demem ama hayatın her alanında markaya takıntı bir şekilde tapanlar var. Bu çok yanlış bir şey. Yani yani zaten zar zor kazandıkları parayı, 3 kuruş parayı gidip bütün markalara dağıtıyorlar. Yani bu sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle herkes Instagram'da, Twitter'da ve böyle zaten sosyete gibi gözükmeye çalışıyor. Yani gerçekleri görelim yani. Bu ülkede açlık sınırını yani TÜİK her yıl zaten paylaşıyor. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı, yani asgari ücret bunların altında yani. Gerçekleri bir konuşalım. Yani ülkemizin ekonomisi kötü. Neden halen böyle zorla sürekli markaların peşinde para dökmekle uğraşıyorsunuz ki? Yani bu çok saçma bir şey. Yani ben de tamamen işim için aldım. E, işim gereği sonuçta telefonu çok sık kullanan biriyim. Ve gerçekten çevremdeki kişiler de ya da herhangi bir şekilde iletişime geçtiğim kişiler de bakıyorlar sonuçta telefona. Artık hani biraz baskı hissedince <laughs> değiştirmek istedim modelini. Ama gerçekten halen kusursuz ve sorunsuz bir şekilde eski telefonum çalışıyordu yani 6S. Ve biliyorsunuz iPhone'lar gerçekten yani yiğidi öldür hakkını ver. Çok kaliteli telefonlar. Ben kesinlikle herkese iPhone kullanmasını tavsiye ederim. Tabii bazılarına karışık geliyor ama çok kaliteli bir telefon kesinlikle. Yani hiçbir şey yıllarca kullansan da hiçbir şey olmuyor.
Ama buna rağmen ben işim gereği telefonumu değiştirdim. Şu an mutluyum yani gerçekten, yani güzel bir telefon, dışarıdan da güzel gözüküyor, estetik gözüküyor. Ama gerçekten hani bunun sıfırına bu kadar para dökmeye ne gerek var yani? İnsanlar gidip iPhone 12, 13, 14 yani deli gibi paralar döküyorlar. Ne gerek var? Yani 20 bin bir yani telefona verilmez. Gerçekten verilmez. Bir telefon maksimum verilebilecek para 10 bindir. Ben şu an tarihini söyleyecek olursam yani şu an 16 Mart'a girmiş bulunmaktayız. Yani 16 Mart 2023. Yani 2023 Mart ayına göre konuşacak olursam tabii ki yani paranın değeri de değişiyor biliyorsunuz. Her geçen gün paramız değer kaybediyor çünkü. Şu sonuç olarak yani bir telefona verilebilecek maksimum para bence 10 bindir. 10 bini kesinlikle geçmemeli. Yani 20 binlik bir telefon kullanıyorsan yani senin telefonla ilgili muhteşem bir işin olması gerekiyor. Yani telefon senin için çok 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 önemli olması gerekiyor. O telefon çoğu özelliğini kullanabilmelisin. Çok farklı özellikleri olması gerekiyor ama yani iPhone'da muhteşem bir sürü özellikler var ama çoğunu gerçekten çok az kişi biliyor. Emin olun ki iPhone'da yani gizli daha birçok özellik var. Çok kullanılmayan ama çoğu vatandaş bilmiyor bile yani. Yani akıllı telefon kullanmak, arama yapmak, WhatsApp'ta mesajlaşmaktan ibaret değil ki. Sosyal medyada gezmekten ibaret değil. Yani siz bu telefona bu parayı veriyorsanız bari hakkıyla bu telefonu kullanın. Yani çoğu özelliğini bilmiyorsunuz zaten. Ve lütfen bence kesinlikle artık bu marka takıntısından vazgeçelim. Yani benim kesinlikle hayatımın felsefesinde marka yoktur. Marka takıntısı biri değilim. Markaya yani karşıyım. Bir şey satın aldığımda kesinlikle onun kalitesine, yani fiyatına bakarım. Yani sonuçta iki ürün diyelim, kaliteli iki ürün, birinin fiyatı çok yani fahiş miktarda çok yüksekse almam, yani diğerini tercih ederim. Örneğin ucuz ve pahalı diye ayrım yaptığımız takdirde tabii ki kaliteli olan hangisiyse onu alırım. Ama kaliteli olanlar arasında tercih yaptığım takdirde tabii ki daha uygun fiyatlı olanı alırım. Benim için bunlar kıstastır, bunlar önemlidir. Benim işimi ne kadar göreceği, o ürünün ne kadar işime yarayacağı. Yani mesela dandik bir ürün alıp bozmaktansa kalitelisini almak daha mantıklı tabii ki. Yani uzun vadede bize kazanç sağlar, paramızın eksilmesini engeller. Yani bu mantıkta davranmalıyız. Sürekli para akıtmamak gerekiyor kesinlikle. Yani bir tişörte bir marka yazınca o tişört yani işte sihirli olmuyor. Ayakkabıya bir tane Nike işareti atınca, tik işareti atınca o sihirli olmuyor, uçmuyor. Yani böyle şeyleri artık bence bırakalım. Yani ama gerçekten gerçekleri konuşacak olursak yani de, bu şu bir gerçek ki yani dünyaca ünlü, mesela örnek verecek olursam, reklam yapmak istemiyorum açıkçası ama yani örnek için söylüyorum. Mesela iPhone, sohbetimizin konusu iPhone. Bu iPhone gibi örnek verecek olursam başka bir sektörde mesela giyim falan için de konuşacak olursam Nike mesela gerçekten kaliteli ürünler yapıyor. iPhone, Nike gibi markalar gerçekten kaliteli ürünler yapıyor ve bu yüzden tercih ediliyor zaten. Yani bu markalar kaliteli ürün sattığı için bence bunları tercih etmeliyiz. Tercihimizin sebebi bu olmalı. Tercihimizin sebebi Ali aldı, Mehmet aldı, Ayşe aldı olmamalı. Yani sırf başkaları aldı diye almamazlık, almazlık yapmamalıyız. Yani bu çok yanlış bir şey. Herkes ne alıyorsa birbirini taklit ediyor. Onu almaya çalışıyor. O arkadaşında gördüğü çantayı görüyor. O bende de olmalı diyor. Gidiyor aynısını alıyor. Yani buna çok basit, ucuzca şey hareketler. Yani bizim artık markadan kurtulmamız gerekiyor. Marka bir yani tabii ki kurumsal anlamda marka önemli bir şeydir ama benim kastettiğim günlük hayatımız içerisinde markadan kurtulmalıyız. Marka gerçekten hayatlarımızı esir almış bir durumda. Yani bütün paralar onlara akarken yani onları zenginleştiriyorsunuz sadece. Yani aldığınız 3 kuruş parayla zaten gidip onları bir de zengin ediyorsunuz. Çok yanlış buluyorum. Yani ekonomi bu kadar kötüye gitmişken insanların gidip bir telefona 20 bin, 30 bin vermesi bana çok aptalca geliyor. Kusura bakmayın. Çok yanlış bir şey. Bu benim özgür düşüncem. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına kendi düşüncelerinizi de paylaşırsanız sevinirim. Konuşuruz, tartışırız. Yani iPhone örnek verecek olursam ben şu an iPhone 11'den gerçekten memnunum. Güzel bir telefon. Ama yani eğer işim için gerekmeseydi, yani bir de çevremdeki bu baskı olmasaydı gerçekten iPhone 6 ile halen 6S ile pardon halen devam ederdim. Çünkü zaten hafızası da benim için yeterliydi. 64 GB'tı. Benim işimi fazlasıyla görüyordu. Yani istediğim uygulamayı indiriyordum. Bütün işlerimi hemen hızlıca hallediyordum telefonumdan. Yani iPhone 11'in yapıp da iPhone 6s'in yapamadığı çok az şey var bence yani.
Yani ekran görünümü işte değişik. Onun dışında parmak izi okuyucu yok iPhone 11'de, 6S'te var. Bunun dışında başka bir fark ne olarak söyleyeyim? Tabii kamera mesela bir telefon için gerçekten kamera çok önemli bir şey. Ama biliyorsunuz iPhone'ların çoğunun kamerası zaten aynı. Aynı netlikte. Yanlış hatırlamıyorsam 12 megapiksel 6S. Öyle hatırlıyorum. Bunun dışında işte iPhone 6s'te mesela şu saat kısmında olan kısım düz ama 11'de şey yani iki tarafa bölünmüş şeklinde. Yani ufak tefek gerçekten yani ufak ufak tefek farklılıklar var sadece. Yani böyle açık ara böyle wow diyebileceğim yani çok farklı bir özelliği yok bence. Ama mesela şu an iPhone 11 yeni telefonum bayağı hızlı. Ondan memnunum. Hızlı ve güzel bir şekilde çalışıyor. Bunun dışında örnek verecek olursam işte ekran falan, duvar kağıtları falan filan bunlar ufak tefek şeyler değişmiş. Bakayım. Aynı şekilde bak hepsi aynı. Dediğim gibi yani çoğu özelliği aynı zaten. Bence kesinlikle bir ürün alırken o ürünün sizin için ne kadar faydası olduğuna bakın. Size uzun vadede size yaratacağı etkiye bakın, işe yararlılığına bakın. Birazcık estetik de önemlidir. Bu benim görüşüm. Yani bunun dışında yani ufak tefek şeyler için paranızı dökmeye gerek yok kesinlikle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir sohbette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmında bekliyorum. Lütfen yorum yapın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.